Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Evet, oyuna Jujutsu Kaisen isimli bir mod geldi. Tabii ki bu modla birlikte birçok görev de yanında geldi. Başlıktan da gördüğünüz gibi destansı emojiler ve ünvan alabileceğiniz, beleş bir şekilde alabileceğiniz görevler de mevcut. Elimden geldiğince bu modu anlatmaya çalışacağım. Görevleri sizlere göstermeye çalışacağım. Umarım sizin için yararlı bir video olur arkadaşlar. Hemen öncelikle şu kısma bir girip şu kısımdaki görevleri bir göstermek istiyorum sizlere. Sezon kısmına tıkladığımızda arkadaşlar buradan hemen şöyle Cycle maceraları kısmına giriyoruz ve buradan Cycle hatıraları kısmına girdiğimizde şurada bu şekilde ilk görevde şöyle bir şey gösteriyor. Mesela burada ne demiş? Jujutsu Kaisen Erangel'da bir Sukuna parmağını bul demiş. Arkadaşlar oyun içerisinde bazı sandıklar mevcut ve bu sandıkların yakınına geldiğinizde korkunç bir ses geliyor. Tuhaf bir ses geliyor. Zaten sandığa yaklaştığınızda anlayabiliyorsunuz. Lakin burada zaten yerlerini de gösteriyor sizlere. Bu kısım, şu resimde gördüğünüz kısım neresi diye soracak olursanız birçoğunuz anlamıştır büyük ihtimalle. Prison bölgesi, yani hapishane kısmının olduğu yer arkadaşlar. Onun çatısı. Burada sandığı bulabiliyorsunuz. Buradaki görevleri tamamladığımızda şuradan beleş ünvanımızı alabiliyoruz. Tüm görevleri yaptığımızda. Şu ikinci kısma geldiğimizde ne demiş? Jujutsu Kaisen Erangel'ı üçüncü Sakura parmağını bul demiş. Askeri üs demiş. Konumlarını da aslında belirtiyor arkadaşlar burada bakın. Konumlarını belirtiyor. Yani askeri bölge dediği neresi? Military base arkadaşlar. Şöyle okul demiş. Mesela okulda bulabiliyoruz. Bazılarında resim göstermemiş, yerlerini göstermemiş. Pochinki bölgesinde bulabiliyoruz. Harabeler kısmında bulabiliyoruz. Onun dışında şöyle baktığımızda mesela hospital, yani hastanenin olduğu yerde şu kısımda gene bir sandığımız var. Resimli bir şekilde göstermiş. Ee, burası neresiydi ya? İsmi aklıma gelmedi. Ee, Polyana, Polyana. Heh, Polyana bölgesinde şurada kilisenin çatısında var arkadaşlar. Başarımlarda da şu şekilde yeni bir başarım eklenmiş olması lazım. Nerede o? Hah, burada. Arkadaşlar burada yapmanız gereken lanetli ceset el bombası bir defa kullan diyor. Yani oyun içerisinde bu e, değişik bir karakter gibi bir şey var. El bombası var. Onu attığınızda o karakter ortaya çıkıyor. Onu kullandığınızda ilk kısmını tamamlamış oluyorsunuz. Diğer ilk başta gösterdiğim yerlerde sandıklar falan var demiştim ya. O sandığı da açtığınızda bu görevi tamamen tamamlamış oluyorsunuz. Burada da yirmi puan ekstradan alıyorsunuz başarımlardan. Her neyse hemen şuradan etkinlik kısmına tıkladığımızda arkadaşlar şurada birçok görev geldi gene. Bu on düşman öldürdüğünüzde şöyle süreli olarak bir bomba deseni veriyor. yirmi düşman öldürdüğünüzde klasik sandık veriyor. otuz düşman öldürdüğünüzde ise, ki tek seferde öldürmenize gerek yok, yani bir maçta otuz düşman öldürmenize gerek yok. Farklı farklı maçlara girerek otuz düşmanı tamamladığınızda da burada kalıcı bir çanta deseni alıyorsunuz. Çok güzel bir çanta deseni olmasa da ekstradan bir çanta deseniniz olmuş oluyor. Yani normal maç atarak da bu görevleri tamamlayabilirsiniz zaten. Her neyse asıl önemli olan nokta burası arkadaşlar. Jujutsu Kaisen kısmı. Evet, hemen şu incele kısmına girdiğimizde burada arkadaşlar bakın şöyle bir Karşınıza canavarlar falan çıkıyor. Ben ilk kısmı oynadığım için bakın burada bire yedi gösteriyor. İlk kısmı oynadığım için şu şekilde anlatacağım sizlere. Yan hesaba girdim ve yan hesapta bu görevi biraz inceledim dediğim gibi yan hesapta. İlk başta arkadaşlar farklı bir canavar karşınıza geliyor ve onun canı şurada yüz olacak. Bunu, bu canavarın canı bin iki yüz arkadaşlar. Peki niye yan hesaba girdim? Yan hesaba girme sebebim arkadaşlar, burada bazı görevleri yapıyorsunuz. Mesela burada sizde görevler farklılık gösterebilir. Ben hepsini yaptım. Hatta hepsini şöyle bir alalım. Önceden almadım sizlere gösterebilmek için. Dediğim gibi şurada günlük olarak buradan görevlerinizi alıyorsunuz. Şuradan parçaları alıyorsunuz ve bunu oynuyorsunuz. Ya burada da farklı farklı H P'ler vurabiliyorsunuz bak parçalarla. Mesela bir parçayla yüz damage vurabiliyorsunuz. Mesela yüz indirebiliyoruz bunun canını. Veyahut da altı parçayla dokuz yüz canını indirebiliyoruz. üç parçayla altı yüz canını indirebiliyoruz. Arkadaşlar burada yapmanız gereken ne biliyor musunuz? Kesinlikle ilk canavarda şu yüzü kullanın. Gidip de eğer altı parça mesela yandan görevlerinizi e, konuşamadım. Görevlerinizi tamamlayıp buradan parçaları alıp dokuz yüz hasar verirseniz ilk canavara, ikinci canavara etki etmiyor. Yani sekiz yüz damage'iniz ve beş parçanız boşuna gitmiş oluyor. Bu dokuz yüz hasar verdiğinizde ilk canavara yüz hasar verip ondan sonra ikinci canavara da sekiz yüz hasar veremiyorsunuz. Buna dikkat edin. Canavarların canına göre oynayın, buradaki parçalarınızı ona göre harcayın. Şöyle bir düşüncem var bu arada. Burada mesela altı parçaya dokuz yüz hasar verebiliyoruz değil mi? Mesela burada bir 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 oynasak verebileceğimiz maksimum hasar nedir? altı yüz. Mesela şurada üç parçaya altı yüz hasar vermişiz. Burada üç üç oynasak ne yapacağız? bin iki yüz hasar vereceğiz arkadaşlar. Ama ekstradan burada B P harcıyoruz. Bakın ona da dikkat edin. Yani daha fazla bu şekilde hasar verebiliriz şu üç parçayla. Lakin yani şu altı parçaya göre burada altı parça yanında B P harcamıyoruz. Ama ekstradan fazladan B P'niz varsa şunu oynayın derim. Ben burada iki kere bunu oynayacağım. Şöyle altı yüz altı yüz iki kere hasar vereceğim. Bakın altı yüz canı gitti. altı yüz gene canı gitti ve diğer canavara geçti. Ve burada ekstradan da canavarı öldürdüğünüzde filan fistan göre bir şeyler veriyor. Ne verdi? Kaplama verdi. B P verdi. İkinci canavara geçtik. Bizim kaç tane parçamız var? on yedi parçamız var. Evet. Burada yine bu şekilde B P ile oynayacağım arkadaşlar. altı yüz hasarımızı verdik. altı yüz hasarımızı verdik. Hop. Diğer canavara geçti. Ha. Asıl önemli, asıl güzel kısmı da şu, onu atladım arkadaşlar, kusura bakmayın. Asıl önemli kısmı bakın burada bunları oynayarak kalıcı bir set alabiliyorsunuz. Ayrıca şöyle anahtarlık ve başlık alabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Burayı günlük olarak oynayın ve dediğim gibi B P'niz varsa da o şekilde oynayarak daha hızlı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Arkadaşlar şöyle bunun canı iki bin altı yüzmüş. Ben gene bu şekilde oynayacağım üç üç parçayla. Şöyle. Şöyle.
Ve bir daha hasar verdim. Evet. Ee, bir kez daha oynayamıyorum arkadaşlar. Burada yapmamız gereken sekiz yüz canı kaldı ya. Şimdi ben burada altı yüz vursam geriye kalacak iki yüz canı. O yüzden ben iki kere şundan oynayacağım ki iki parçam kaldı şurada. Ve parçalarım bitti. Sendeki sıfır diyor. Yarın buradaki görevler gene yenilenecek ve ben bu görevleri yapacağım. Devam ettireceğim. Burada seviyeyi arttıracağım. Bakın şurada arındırılan lanetli ruhlar diyor. yedi kere burayı doldurursam bir sonraki seviyeye geçeceğiz arkadaşlar. Şuradan üçüncü seviyeye geçeceğiz. Şunları filan verecek vesaire vesaire. Evet, bir diğeri ise arkadaşlar benim için önemli olan, belki sizin için de önemlidir. Yani burada bence en güzeli diyebilirim. Arkadaşlar şöyle Jujutsu sandığı kısmı var. Tekrardan şuradan göstereyim. Bakın şurada Jujutsu sandığına giriyoruz ve bu şekilde görevler var. Bilenler, hatırlayanlar vardır. Ayna modu geldiğinde League of Legends karakterleri falan gelmişti. Aynı şekilde aynı mantıkla burası da gelmiş arkadaşlar. Görevlerinizi falan yapıp mesela günlük olarak buradan yüz yirmi puan kasabiliyorsunuz. Ben bir kere maça girdim. Yani maçta maksimum elli puan alabiliyorsunuz. Ekstradan bir elli puan daha alabilirsiniz. Ondan sonra üçüncü maça girerek bir yirmi puan daha alarak günlük olarak yüz yirmi puan toplayarak buradan beleş bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Ve bakın burada şu emojiyi, destansı emojiyi kalıcı bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl bir emojiymiş hemen şöyle bir bakalım. Yani ilk defa ben de bakıyorum sizlerle birlikte. E işte diyebilirim, o kadar ağım şahım değilmiş. Yani şunu da süreli olarak alıyoruz ilk başta Scarlet deseniyle birlikte. Tabii ki bir önceki ayna modunda League of Legends karakterlerinde olduğu gibi şuradan yükseltme ödülüne tıklayarak buradan normal bir şekilde üç yüz U C ile ilk karakterimizi, şu karakteri kalıcı bir şekilde alabiliriz. Eğer U C'niz varsa arkadaşlar, eğer U C'niz yoksa yapacak bir şey yok. Süreli olarak alırsınız, bir süre oynarsınız, ondan sonra süresi bittiğinde bay bay dersiniz. Ben burada nihaiyi alacağım ama şu kısmı da göstermek istiyorum. Gelişmiş kısma geldiğimizde ise şu ikinci karakteri de kalıcı bir şekilde alabiliyoruz. Eğer altı yüz U C'niz varsa bu ikisini bence kaçırmayın derim. Destansı kıyafetler bu kadar ucuza gelmez çünkü. Nihai kısmına geldiğimizde üç bin U C harcamamız gerekiyor ve burada üçüncü karakterimizi de şunu da alabiliyoruz buradan ve emojilerini, yanındaki şu tava desenini vesaire vesaire de kalıcı bir şekilde getiriyoruz. Kalıcı bir şekilde getiriyoruz dediğim şu kısımlar vesaire vesaire arkadaşlar. Hemen ben hatta bu arada son sandığı da göstereyim. Bu son sandığa geldiğimizde de dördüncü karakterimizi alabiliyoruz ve burada yükseltilebilir bir Groza deseni var. Gerçekten mükemmel bir Groza deseni. Açıkçası ben bunu almaya çalışacağım. Sırf bu Groza deseni için yani bunu açıyorum. Buna U C harcıyorum diyebilirim. Karakterler çok ama çok hoşuma gitmedi şahsen ama bu arada burada iki tane daha karakter varmış ha. Aynen. İki tane karakter var burada arkadaşlar. Bir de Poro vardı League of Legends'ta. Burada da Catty isimli bir yanımızda evcil hayvan var.
Çok çirkin ya. Nere bak Allah'ım, hareketlere bak. <coughs> Bu arada hastalığımı atamadım. Öksürüyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Bir geçmiş olsunuzu alırım. Ayrıca videoya bir like atmayı da unutmayın. Bak aklıma daha yeni geliyor. Daha yeni söylüyorum. Artık like atın, like atın o kadar fazla dile getirmeyeceğim ama arada bir hatırlatmak gerekiyor. Hemen ben öncelikle şuradan bir yükseltme kısmına gidip üç bin U C'ye bir kalıcı hale getiriyorum hepsini. Evet. Devam etmek için diyor. İlk karakterimizi kalıcı bir şekilde aldık. Scarlet teyzemizi kalıcı bir şekilde aldık. Diğerlerini de ilerledikçe alabileceğiz. Lakin ben buradan biraz daha U C harcayıp tamamen sona kadar gelebilirim. Ne kadar U C harcamamız gerekiyormuş burası için? Mesela şöyle şimdi aç desek şu şekilde e, ne kadar harcamamız gerekiyor? iki bin dokuz yüz elli U C daha harcayabiliyoruz arkadaşlar. Yani harcasam mı? Harcıyorum ya. Harcadım arkadaşlar. Hepsini kalıcı bir şekilde alıyorum. Aslında harcama taraftarı değildim ama o ım, Groza desenini almayı çok istiyorum. Groza deseni gerçekten çok hoşuma gitti. Biraz da buradan oynasak mı acaba? Arkadaşlar sizlere bırakıyorum. Bu kısmı, bu sandığı oynayayım mı oynamayayım mı? İlla ki oynayacağım ama bunun videosunu ayrı bir şekilde çekeyim, çekmeyi düşünüyorum şu anda. Yani biraz daha üzerine bir U C falan koyabilirim. Veyahut da biraz puan kasıp ekstradan buradan beleş bir şekilde oynayabilirim. Sizler de eğer U C'niz yoksa beleş bir şekilde buradaki dediğim gibi günlük olarak yüz yirmi puan kasa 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 en sonuna kadar gelip şuradaki en sondaki, e, emoji deseni de kalıcı olarak alabiliyorsunuz yanlış hatırlamıyorsam. Ve en son buraya da geldiğinizde şuradan puan kasıp şu kısmı kıs <coughs> şu kısmı kasıp buradaki puanlarla birlikte beleş bir şekilde bu sandığı açabilirsiniz. Umarım beleş bir şekilde buradan istediğinizi çıkartabilirsiniz. Yani burada en önemlilerden birisi de dediğim gibi şu. İnşallah alabilirsiniz. Neyse hemen aldığımız elbiselerden şu en sonuncusu hangisiydi ya? Ee, en sonuncusu şu muydu? Yok bu değil. Bu ilk baştaki şu olması gerek. Aynen. Bu şekilde bir oyuna girelim. O sandıkların yerini göstermeye çalışalım. Bir de bombayı göstermeye çalışalım. Evet dostlarım, oyuna girdim ve ilk başta gösterdiğim yerlerden birisi neydi mesela? Bir hospital'da sandık vardı. Hemen oraya doğru ilerliyorum. Bakalım gösterilen yerde sandık var mı gerçekten? Üstüme iyilik sal. Aha. Motor kayboldu. Ha, geri geldi. Motorla birlikte çarptım. İçeriye ışınlandım. Motor da içeriye ışınlandı. Mükemmel bir girişti hospital'a. Şurada gösteriyordu sandığın olduğu yeri. Ki bakın sesi duyuyor musunuz? Ben sessiz olayım. Bak. Yakınlaştıkça daha fazla geliyor. Neyse oraya bir çıkalım.
Dibine gireyim. Evet, gösterdiği yerde sandığımız mevcut. Bakın sese bakın. Yakınlaştığınızda bu sesi duyuyorsunuz. Ya ki oyun içerisinde normal bir şekilde oynayarak da bulabilirsiniz. Karşınıza gelebilir bu sandıklar. Eğer ünvanı almak istiyorsanız o gösterilen yerlerde, daha doğrusu gösterilen resimlerde gösterilen yerlere direkt gidin alın. Diğer gösterilmeyen yerlerde de biraz araştırma yaparak bulabilirsiniz arkadaşlar. Şu sandığımızı bir açalım bakalım. Neler çıkacak içerisinden. Onları da bir gösterelim. Bu şekilde itemler, eşyalar filan atıyor. Bir M yirmi dört deseni aldık. Kask iki aldık. Onun dışında da şöyle altıncı Sukuna parmağı kısmını aldık arkadaşlar. Yani hemen şöyle bir de buraları bir araştıralım. Bir bomba bulmaya çalışalım.
Two thousand years later.
Ah! Arkadaşlar sonunda buldum bombayı. Lanet olası bomba, dur. Geri atayım göstereyim tekrardan. Çok şükür ya, Prison bölgesinde burada, yani şu yukarısındaki evde sonunda buldum şurada. Oh be, sonunda be. Çok şükür. Yani daha ne kadar uğraşacaktım bilmiyorum. Bir en az yani en az iki iki buçuk saattir bunu arıyorum arkadaşlar. Farklı farklı oyunlara girip şöyle bir atalım. Ortaya çıkıyor. Bu arada şunu da bir basalım. Evet, çıktı. Çok aşırı saldırgan. Bak nasıl hasar vereceğini gösterip. Allah, içeriye girdi bu. Normalde girememesi gerekiyordu. Aa, nereye gitti? Abi merdiveni çıktı bu manyak. Allah! Manyak. A- abi bu normalde binaya girememesi gerekiyor. Şaka mı bu? Aa, yeni güncelleme getirmişler herhalde. Ya normalde giremiyordu bu. Neyse, öldürmeye çalışalım şunu bir. Sesler çok garip. Bayağı sağlam loot atıyor yalnız arkadaşlar. Keskin nişancı falan alıyor. Atıyor. Kask üç atıyor. Burada yelek üç atabiliyor. Burada mesela bana çıkan yelek üç oldu. Kask üç de atabiliyor içerisinden. sekiz x, ondan sonra iki tane sniper falan. Bayağı bayağı güzel loot'u var arkadaşlar. Tamam.
Bu kadar yeterli, kendimi öldüreyim artık, videoyu bir sonlandıralım. Evet, gördüğünüz gibi başarım görevini de tamamlamışız arkadaşlar. Şöyle incele diyelim. Şuradan elli e, G paramızı da aldık gördüğünüz gibi. Yani bayağı bir uğraştım ama uğraşımın sonucunu aldım arkadaşlar. Umarım sizler de buraya kadar beğenerek izlemişsinizdir. Dediğim gibi şu kısmı da ayrı bir şekilde bu sandığı açacağım arkadaşlar, sizler için ayrı bir video şeklinde getireceğim. Şu Groza'yı da alıp inşallah almayı başarabilirim. Tabii ki biraz zor olacaktır alması, çıkması vesaire ama umarım çıkartmayı da başarabilirim bunu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.